Belediye binası merkezde iğrenç Çin setli düzenlerden bir tanesi geldi. Hiç sevmiyorum abi bu düzene 100 kere saldırı yaptım, hala midemi bulandırıyor. Yani her savaşın skoru farklı oluyor. Bazısında 3 alıyoruz, bazen 2 alıyoruz. Değişiyor, sürekli değişiyor. Şimdi üst taraftaki öfke bölgesini temizlesem çok tatlı olur diye düşündüm ve şuradan başlattım direkt savaşımı. Kraliçe koruyucu gelsin, kelle de atalım arkadaşlar. Okey. Rakip minyon prensi hızlıca haşladıktan sonra devam ediyoruz. Bomba yuvasının yan tarafındayız. Bomba yuvası bize musallat olmadığı sürece sıkıntı yok. Ya kraliçeyle koruyucuya musallat olabilir de şifacıları salsın. Bir görünmezlik attım dostlar. İlerleyişimiz devam ediyor. Şu koruyucuya dikkat etmemiz lazım. Bir canı da olsun. Hemen koşu yoluna bir görünmezlik daha attım. Kaya saçarı temizliyoruz an itibariyle. Şimdi bir görünmezlik atmadım. Acele etmiyorum. Bekleyişteyim. Hava savunmasını temizleyelim. Şöyle bir görünmezlik attım ne olur ne olmaz diye. Cehennemi de aldıktan sonra ben kaçar aga. Ay, alamadık cehennemi. <laughs> Olaya bir bakar mısın ya? Aldık diye son vuruş yetti diye düşündüm. Geri çağırdım ama yetmemiş. Şampiyonu attım. Şuradan bir tomruk gönderip süper duvar kırıcı atalım. Sarmaşığımızı yan tarafa atacağız gibi duruyor. Fırını zehirleyelim. Ordu kaymasın diye mecburen şurayı sarmaştırıyorum dostlar. Barbar kralımıza destek atacağım. Şimdilik beklemedeyim. Evet, fırını bir eritelim hızlı bir şekilde. Şurada bir totem büyüsü desteği sağlıyorum dostlarım. Merkeze girişimizi an itibariyle garantiledik. Şöyle bir totem büyüsü daha attım dostlarım. Barbar Kral'ın özelliğini bekletiyorum. Kraliçe vesaire beklemede. Merkez tarafa bir görünmezlik atmama gerek yok. Şampiyonun özelliğini henüz basmadık. Şöyle şampiyonun özelliğini bastım artık. Kralın özellikle kullanıldı. Şampiyonu görünmez yapıyorum. Arka taraftaki duvarları açtıktan sonra koruyucu özelliğimi hala beklettim. Şuradan bir kelle gönderdim. Ordu yan tarafa ilerlemeyi tercih etti. Roket mızrağın etkisiyle birlikte o tarafı saldım. Üst tarafa odaklandım. Şampiyon ilerlesin abi. Şurada bir öfke atalım koşu yoluna. Hemen bir kraliçenin özelliğini basalım. Totem büyümüz var. Şurada bir totem büyüsü attım. Şampiyon da yan taraftan kötü gelmiyor. Koruyucunun özelliğini an itibariyle kullandım. Şurayı da bir dondurdum arkadaşlar. Sanırım buradan 3 yıldızı almayı başardık. Manyak bir saldırıydı ya. Çılgın bir saldırıydı. Tomruğun arka taraftaki duvarları falan kırması bu arada çok iyi oldu. Baya baya ordu arttıra arttıra üçledik. Hani kanırta kanırta üçledin derler ya. Öyle yaptık <laughs> arkadaşlar. Evet, ordumuz gerçekten kıyak, güzel bir şekilde. Şimdi buradaki saldırımızı tamamladıktan sonra diğer hesaba geçelim. Bir tane de oradan saldırı patlatalım.